Hey sen! Seni sana bırakmıyorlar değil mi? Evet. Beni de bana bırakmadılar. Su olduğumuz tüm zamanlarımızda içimizde esen toz fırtınalarını kimse göremeyecek. Buna gerek de duymuyoruz. Bir şeyler beklediğimiz yok aslında. Duyabiliyorum. Daireler çizen acıların sarhoşluğu hiç uykuya dalmayacakmış ve uyanmayacakmışçasına. Bütün kirli tabakların başlangıcı sonunda etoburlukta mı yatıyor? Düşünüyorsun. Hatırlatmakta fayda var. Sizinle konuşuyorum. Çekimser yaklaşmış olabileceğini tahminleştirebiliyorum. Ha bana soracak olursan, kesinlikle üstüne üstlük obez. Önce kendini bitiriyor, boş vermişlikle beraberinde başkalarını. Nereden başladık, nerelere uzanıyoruz? Sağlığına önem veren dostları huzursuz ederek, yaşanmış obezliğe yuvarlıyormuşçasına, uçurumun kenarında. Hey! Kalbi işitmez. Hey! Kalbi görmez şeytan! Sana sesleniyorum. Evet üstadım, işittim seni. Bu tipler ne söylesek de havada kalır. Kocaman bir boşluktur yankılanan ses. Ey inançsız zulüm! Sen çok yedin. Seni kemirsinler emi, seni kemirsinler.